Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar, ben UAsman. Gün itibariyle arkadaşlar markette kasalar bölümüne yeni bir iki kasa geldi. Birinde 5000 Zula parası, pardon 50.000 Zula parası ve gördüğünüz gibi diğer Zula paraları kazanıyoruz. Bunun fiyatı gördüğünüz gibi 450, tek kullanımlı, 10 kullanımlık ise 4500. Şurada hemen süper kasa var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sınırsız silahlar çıkarabiliyoruz. Ben bu süper kasadan 20 tane açmayı istiyorum arkadaşlar. Artıramıyoruz. O zaman yeniden açarız. Kasalar bölümünden hemen geliyoruz arkadaşlar. Şuradan süper puan kasamızı kullanmaya başlıyoruz. 2500 Zula parasıyla başladık. 4000 Zula parası açarak arttırdık. Evet, 3000 Zula paramız oldu. 4000, 2500, 2000, 5000, 3000, bir 10 milyon çıksa tam süper olacak. 5000 yine. 2000. Market bölümünden arkadaşlar şöyle tekrardan kasa bölümüne geliyoruz. 10 kullanımlı kalıyoruz yeniden çanta bölümümüzden, kasalardan açmaya devam ediyoruz. 2500, 2500, 2500 diye devam ediyoruz. 4000, 10.000, 2000, 2500, 2500, bir daha 2500, 4500. Şu market bölümüne gelelim arkadaşlar. Kasalar bölümünden bir de görmeniz için 10 tane de bundan açmak istiyorum. Şundan bir daha devam edeyim arkadaşlar. 2 tane dedim, 20 dedim de bir daha devam edeyim ben. Çantamıza gelelim. Puan kasamızı açmaya başlayalım. Evet, 2500, 1500, 2000, 1250 lira parası, 1250, 750, 2500, 2000, 2000 son kasamız. Ve bunda da 2000 Zula parası çıktı. Süper puan kasasından devam ediyoruz. 5000. Bu arada hiç silahı görmedik diyeceğiz de tabii görmeyiz çünkü sınırsızmış.
5000, 2000 Zula parası, 4000, 4500, 3500, 7500, 3000. Market bölümünden arkadaşlar bir 10 tane daha açalım kasalardan. Şöyle. 3000 Zula parası, 4500, 3000, 3500, 4500, 2000, 3500, 2500, 3000 ve son kasamızı açıyoruz arkadaşlar. 3500. Evet, gördüğünüz gibi kasalardan zaten sınırsız silah ve gördüğünüz gibi böyle diğer büyük miktarların çıkması zor. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.